Marilyn Monroe, 22 yaşındayken Columbia Pictures'tan kovuldu çünkü yeterince güzel ve yetenekli olmadığı düşünüldü. Thomas Edison'un öğretmenleri onun zeka geriliği olduğunu ve hiçbir şey öğrenemeyeceğini söylüyordu. Ama bu Edison'u durdurmadı. Başarılı bir ampul yapana kadar en az 1000 kez denedi. Dyson süpürgelerinin kurucusu James Dyson, 15 yıl boyunca 5126 kez başarısız oldu. Tüm parasını harcadı ama 5127. denemesinde çalışan bir süpürge yapmayı başardı ve dünya çapında bir marka oldu. Bir bebekse yürümeyi öğrenmeden önce ortalama en az 200 kez düştü ama bu onu vazgeçirmedi. İşte başarı da böyle bir şeydir. Çünkü bugünün tüm başarılı insanları da dahil neredeyse hiç kimse ilk denemesinde başarılı olamadı. Rüzgar ne kadar sert eserse essin, güçlü olan yoluna devam eder ve hayat pes etmeyenleri daima ödüllendirir.